Bana bu kıyağı yaptın ya, bak bunu hiç unutmayacağım. Yani benim için değil biliyorsun. Benim için olsa hayatta istemezdim ama annem için.
Sonuçta annelerin işi görülsün, değil mi?
Peki sence yani biz mutlu olabilir miyiz? Yani sonuçta bütün bunları konuşmak için gelmedik mi buraya?
Ben daha önce birkaç şey söylemek istiyorum.
Tabii, ne istersen.
Gerçekten çok güzel ve çok zeki bir kadınsın. Ne yalan söyleyeyim, o söylediğin güzel sözler bana kendimi çok iyi hissettirdi.
<laughs> Ben de bana kızdığını sanmıştım.
Neden? Beni sevdiğin için mi? Ya bir insana neden bu yüzden kızılır ki? Ee, bak Ceyda, ben gerçekten sevginin ne olduğunu iyi biliyorum. Yani sevdiğin insanı yanında istersin. Onun iyiliğini istersin. Hatta sadece istemekle kalmaz, onun iyiliği için çabalarsın da. Ben bu konuda sana çok minnettarım. Benim için çok çaba sarf ettin.
Be.
Ve aşk. Aşk çok farklıdır. Aşk insanoğlunun en çelişkili halidir. Aklın yolunu arayacağına kalbine saplanan paslı bir çivi gibidir. Bir sökseler, bir sökseler kurtulursun yarandan ama daha sonra bu yarayı kimse görsün istemezsin.
Ya işte çivi çiviyi söker diye boşuna dememişler.
Söker sökmesine de yenisi de eskisinin yerine uymaz.
Neyse e, biz konumuza dönelim. En son bizden bahsediyorduk.
Bizim durumumuz... Bak Ceyda, ben sana her zaman...
Sen bana, yani benim sana olduğum gibi. Evet.
Çok pardon. Buna cevap vermek zorundayım, kusura bakma. Efendim anne?
Sinan. Yavrum, biliyorum siz yemektesiniz çocuğum ama ben korkuyorum anneciğim. Ablana bir şey oldu.
Sesleniyorum, cevap vermiyor. Öyle boşluğa öyle takıldı kaldı çocuğum. Bir haller var, ne olur gel.
Tamam, tamam anne. Sen sakin ol. Ab- ablamı sakın yalnız bırakma, tamam mı? Geliyorum ben şimdi.
Sinan ne oldu?
Ya ablam fenalaşmış.
Ne diyorsun ya?
Sinan, Sinan ne oldu?
Ailevi bir mesele. Ama merak etme. Biz hallediyoruz.
Hayret bir şey ya. İnsanlık da yapmayacaksın. Aa, şimdi sen bana bir daha anlatsana. Ben ne için yardım edecektim sana?